Sana sürekli hayal kurmayı bırak, gerçek dünyaya dön diyenler oluyor mu? Hani sanki hayallerin ayaklarının altında seni tökezleten birer engelmiş gibi. Eğer bu his sana tanıdık geliyorsa, bugünkü sohbetimiz tam kalbine dokunacak. Çünkü elimdeki verilere dayanarak Balık burcunun zenginliğe giden o alışılmadık, sezgisel ve rüyalarla dolu patikasını mercek altına alıyoruz. Ve görevimiz de şu: bu analizler sadece hoş bir astrolojik teselli mi, yoksa yaratıcı ruhlar için finansal dünyaya dair gerçekten de radikal bir bakış açısı mı? Bu yolculukta ben bu rüyanın potansiyelini savunacağım.
Ben de o rüyadan uyanınca ödenmesi gereken faturaları hatırlatacağım sanırım.
<laughs> Ah, şimdiden başladık yani.
Şaka bir yana, konuya analitik bir çerçeve çizelim. Şimdi elimizdeki veriler finansal başarıyı bildiğimiz mantık, strateji ve hesaplamanın dışına taşıyor. Sezgi, yaratıcılık, hatta rüyalar gibi soyut kavramlarla ilişkilendiriyor. Bu oldukça iddialı bir yaklaşım. Bizim görevimiz de bunun gerçek hayattaki uygulanabilirliğini sorgulamak olacak.
Harika. O zaman hadi şu konuyu bir masaya yatıralım. Metnin en vurucu fikriyle başlıyorum. Balık burcunun hayal dünyası gerçeklikten bir kaçış değil, içinde inci barındıran dev bir okyanus. Bu metafor o kadar güçlü ki.
Evet, çok şiirsel bir başlangıç.
Kesinlikle. Yaratıcılığın genelde bir hobi olarak görüldüğü bir dünyada birinin çıkıp hayır, yanılıyorsun, senin en büyük hazinen orada saklı demesi çok cesur bir fikir bence.
İnsanlara genellikle zayıflık olarak görülen özelliklerinin aslında bir güç kaynağı olabileceğini söylemek, psikolojik olarak son derece yapıcı bir başlangıç, doğru.
Ve sadece orada durmuyor, bir adım daha ileri gidiyor. Metindeki şu iddiayı özellikle vurgulamak istiyorum. İçine doğan o küçücük his, borsadaki en büyük uzmanın saatler süren analizinden bile daha doğru çıkabilir. Düşünsene, hayatı boyunca mantıklı ol, duygularını işe karıştırma telkinleriyle büyümüş bir insan için. Bu cümle ne kadar özgürleştirici?
Burada büyüleyici olan şey şu ki, bu romantik fikrin çekiciliğini ben de anlıyorum. Yani insanın iç sesinin devasa veri setlerinden daha bilgi olabileceği düşüncesi çok cezbedici. Ama bir analist olarak hemen şu kritik soruyu sormak zorundayım.
Nedir o soru?
Peki o içine doğan hisle beynimizin bize oyunlar oynadığı boş bir kuruntu arasındaki farkı nasıl ayırt edeceğiz? Sezgi, hayatının birikimini yatıracağın somut finansal kararlar için ne kadar güvenilir bir rehber olabilir?
Çok iyi bir soru. Yani sezgiyi tamamen çöpe mi atmalıyız? Metin bu konuda sessiz kalıyor.
İşte sorun tam da burada başlıyor. Metin bu ayrımı yapmamız için hiçbir araç sunmuyor. Sadece güven diyor. Psikolojide doğrulama yanlılığı dediğimiz bir şey var. Yani inançlarımızı destekleyen şeyleri hatırlarız, tersini söyleyenleri unuturuz. Sezgimiz işe yaradığında gördün mü deriz ama bizi yanılttığı on anı hiç hatırlamayız.
Sadece bu filtrelenmiş sezgiyle yola çıkmak insanı finansal bir felakete sürükleyebilir. Bu haliyle ilham verici olduğu kadar tehlikeli de bir tavsiye.
Bu çok önemli bir nokta. Sezgilerimiz farkında olmadan kendi ön yargılarımızın bir yansıması olabilir yani. Ama tamamen soyutta da kalmıyor. İşte burası asıl ilginçleşiyor. Metin bu vizyonu paraya çevirmek için somut alanlar öneriyor. Sanat, tasarım, şifa, insanlara yardım etmek gibi alanlar. Bunların sadece bir hobi değil, senin için ana gelir kapısı olabileceğini söylüyor ve şu cümleye bayıldım. Asıl para, insanların ruhuna dokunabilen, onların göremediğini gören senin gibi vizyonerlerin elinde çoğalır. Bu aslında son yıllarda sıkça duyduğumuz o tutku ekonomisine işaret ediyor olabilir mi?
Bu harika bir bağlantı, evet. Tutku ekonomisi tam da metnin anlattığı gibi anlam satmak üzerine kurulu. İnsanlar artık sadece bir ürün değil, onun arkasındaki hikayeyi, tutkuyu satın alıyor. Bu bir gerçek. Ancak metnin bu yolu fazlasıyla romantikleştirdiğini de görmemiz lazım.
Neden? Kendi tutkunu işe dönüştürme fikri kulağa harika geliyor. Bu arada bu derinlemesine analizler hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için gerçekten çok değerli. Evet, neden tehlikeli diyordun?
Kulağa harika geliyor, aynen. Ama pratik gerçekliğe bakalım. Metin, tutku ekonomisinin acımasız bir kazanan her şeyi alır piyasası olduğunu es geçiyor. Yani YouTube'da, Instagram'da yüz binlerce insan kendi tutkusunu sergiliyor. Ama gelirin yüzde doksanından fazlası en tepedeki yüzde birlik kesime gidiyor. Geriye kalanlar ya çok az kazanıyor ya da hiç. Metin bu rekabetten hiç bahsetmiyor. Sadece vizyoner ol diyor. Peki ya o ruha dokunurken kendi kirasını ödeyemez hale gelirse ne olacak?
Bu çok doğru bir nokta. Bu yola giren binlerce insandan sadece birkaçı gerçekten büyük paralar kazanabiliyor. Sanırım metnin atladığı bir diğer nokta da işin o şey, sıkıcı tarafı. Yani vizyoner bir sanatçı olmakla o sanatı satabilen bir girişimci olmak aynı şey değil.
Tam olarak bu. Metin vizyonun paraya nasıl çevrileceğinin nasıl kısmını tamamen boş bırakıyor. Harika bir ressam olabilirsiniz ama bu sizi iyi bir pazarlamacı, muhasebeci veya müşteri ilişkileri uzmanı yapmaz. Tutku ekonomisinde başarılı olmak için bunların hepsini birden olmanız gerekir çoğunlukla. Metin işin bu bürokratik kısımlarını tamamen halının altına süpürüyor. Bu da umut aşılamakla boş bir hayal satmak arasındaki ince çizgide duruyor.
Haklısın, o sıkıcı ama hayati kısımları tamamen atlıyor. Ama metnin bir de çok güçlü bir duygusal boyutu var. Belki de gücü buradan geliyordur. Diyor ki, belki de bugüne kadar hep başkaları için fedakarlık yaptın, kendine hep en son sırayı verdin ama şimdi evren sana sıra sende diyor olabilir. Bu cümlenin özellikle empatik, kendini hep ikinci plana atan insanlar üzerindeki psikolojik etkisini bir düşünsene.
Psikolojik olarak çok güçlü bir mesaj olduğu kesin.
İnsanların içlerinde taşıdıkları bir değersizlik hissine merhem oluyor. Fedakarlığının karşılığını alacaksın vaadi, evrensel bir çekiciliğe sahip.
Ve bu vaadi somut bir umutla birleştiriyor. Maddi rahatlamanın hiç beklenmedik bir anda bir tesadüf ya da eski bir dostun eliyle gelebileceği düşüncesi, bu rasyonel olarak belki kulağa safça gelebilir ama e, tünelin ucunda ışık göremeyen bir insana dayanma gücü verebilecek bir fikir.
Bu önemli bir soruyu gündeme getiriyor ama bu mesaj insanları güçlendiriyor mu yoksa onları pasif bir bekleyişe mi itiyor? Yani sen yeterince çabaladın, şimdi arkana yaslan ve bekle gibi tehlikeli bir alt metni olabilir mi? Stratejik adımlar atmak yerine tesadüfleri veya bir dostun yardımını beklemek, kişisel sorumluluktan kaçmak anlamına gelebilir mi?
Bu ilginç bir ikilem. Metin bir yandan umut aşılıyor ama senin de dediğin gibi bu umut insanı eylemsizliğe de itebilir. Belki de anahtar kelime beklemek değil, hazır olmaktır. Ama senin o eski dost eleştirin bana bir şey hatırlattı. Yıllar önce bir projede tıkandığımda, hiç beklemediğim bir anda eski bir arkadaşım aramıştı. Ve onun alakasız bir konuda söylediği tek bir cümle benim haftalardır çözemediğim düğümü çözmüştü. Bazen o tesadüf dediğimiz şey aslında yıllar içinde kurduğumuz sosyal sermayenin bir meyvesi oluyor. Belki metin buna işaret ediyordur.
Bu harika bir yeniden çerçeveleme. Eğer metni bu şekilde, yani sosyal sermayenin önemi olarak okursak, o pasif bekleyiş tuzağından kurtuluruz. Ama metnin kendi dili buna pek olanak tanımıyor. Özellikle de son tavsiyesini düşününce. Kalbini pusula gibi kullan diyor. Çok güzel, şiirsel bir tavsiye. Ama bir pusula elinde bir harita olmadan ne işe yarar ki? Sadece kuzeyi gösterir.
Nereye gideceğini söylemez.
Aynen. O yolda ne gibi engeller var? Hangi kaynaklara ihtiyacın var? Bunu söylemez. Metin bu haritayı, yani pratik yol haritasını sunmuyor. Sadece pusulayı verip iyi yolculuklar diyor. Bu da insanın motive olmuş ama ormanın ortasında kaybolmuş bir halde bırakabilir.
Pusula var ama harita yok. Çok güçlü bir benzetme. Peki tüm bu konuştuklarımız ne anlama geliyor? Şöyle bir toparlayacak olursam, metnin ana fikri klasik finansal tavsiyelerin dışında bir yol olduğunu söylemesi, senin en büyük zenginliğinin o başkalarına benzemeyen sezgisel ve yaratıcı doğan olduğunu fısıldıyor. Diyor ki para bir amaç değil, hayallerini gerçekleştirmek için bir araç olduğunda sana doğru akacaktır. Rüyalarına sadık kal. Bu metnin ilham veren yüzü.
Kesinlikle. Son bir analiz yapacak olursam, bu metin finansal bir yol haritasından çok parayla olan ilişkimizi sorgulatan ilham verici bir manifesto.
Özellikle kendini standart ekonomik modelin dışında hisseden yaratıcı ruhlar için muhteşem bir motivasyon kaynağı. Onlara senin yöntemin de geçerli, sen de değerlisin diyor ve bu psikolojik destek çok kıymetli. Ancak bu motivasyonun az önce bahsettiğimiz o haritayla, yani somut planlı adımlarla desteklenmesi şart. Metnin kendisi de aslında finalde bunu itiraf ediyor gibi. Belki de o rüya uyanmak üzere olduğun muazzam bir hayatın fragmanıdır. İşte bu kilit cümle. Bu bir fragman ama filmin tamamını çekmek, senaryosunu yazmak, yönetmenliğini yapmak.
Ve yeri geldiğinde o sıkıcı set işçiliğini üstlenmek yine sana düşüyor.
Aynen öyle.
Filmin tamamını çekmek sana düşüyor. Harika bir kapanış. O zaman sohbeti dinleyicimize yönelik düşündürücü bir soruyla bitirelim. Peki sen ne düşünüyorsun? Finansal başarı sandığımız gibi sadece soğuk bir hesaplama sanatı ve acımasız bir rekabet mi? Yoksa kendini tanıma, hayallerine sadık kalma ve o hayalleri gerçekleştirecek haritayı çizebilme cesareti mi? Belki de cevap ikisinin arasında bir yerdedir.